Abim beni bekliyor arkada.
Merhaba.
O bana biraz babalık yaptı. Ona bir şey borçlu olduğumu hissediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz Hayriye Mutfağıma.
İçimde çocukluk bir heyecan var.
Hello. Arkadaşlar, Türkiye'den selam. Önce şöyle bir şey yapalım. 3 tane patatesimiz var böyle. Bu patateslerle biz ne yapacağız? Patates kumpir tavada yapacağız arkadaşlar. Böyle en son maydanozumuzu koyacağız. Salamımızı keselim ama patateslerimizi şöyle bir şey panomuza alalım böyle. Bismillah. Kaynamış patatesimiz var. Sizin de evde kaynamış patatesiniz varsa ki böyle bir
İçimde tatlı bir heyecan var. Şimdi çıkacak yemekleri ve rakiplerimi bilmiyorum. Her ne çıkarsa çıksın en vermek için elimden geleni yapacağım.
kumpir tavada yapacağız arkadaşlar.
Ve günün sonu ne geçeceğine inanıyorum. Buradaki hikayem de aynı şekilde hayırlı olsun.
Bunu tekrar çıkaracağım böyle. Bunu çıkaracağım arkadaşlar dağılmadan.
Burak Kasar, 24 yaşındayım, aşçıyım. MasterChef için işimden ayrıldım.
Ve içerisine kullanacağım Hayriye Mutfağımdan.
Şu an memleketteyim, Tokatlıyım. Bir ay sezon için anlaşamadık.
Gördüğünüz gibi içerisine kullanacağım.
O sırada da MasterChef'ten telefon gelince başka bir yerle de hiçbir şekilde anlaşmak istemedim.
Böyle bir aparatınız varsa böyle de yapabiliriz.
Farklı şehirde bir çorba yapacağım.
Böyle de kullanabilirsiniz açma esnasında. Önce böyle arayı açacağız. Pardon. Bir patatesin böyle arayı açacağız. Kabuklu olacak.
2, 1, 0.
Şu anda televizyonun sesi geliyor da değerli takipçiler.
İlk jüri oturması için hoş başlayalım diyorum.
İçi çıksın diye böyle bastırıyoruz arkadaşlar elimizde.
Sana bir evet diyorum. Maalesef üzülerek ben hayır diyorum. Ama teşekkür ederim.
Böyle bir aparatla
Şans veriyorum.
bunları çıkartıyoruz.
Benim güzel derecelerim var. Şimdi uzun süredir buna çalıştım. Derece tabii ki de bir tur geçip ondan sonra ana kadroya kalmak.
Kapımızı kapatalım.
Oradan da nasip olursa şampiyon olmak.
Çekinmeye dikkat edin lütfen. Böyle çıkartıyoruz. Çok olsaydı fırına atacaktım değerli takipçilerim. Patatesim 3 tane olduğu için fırına atmayı tercih etmedim. 3 tane çünkü.
Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye ikinci turuna hoş geldiniz. Tuğçe.
Evet, böyle alıyoruz içerisine.
Evet arkadaşlar, ikinci tur. MasterChef'in belki de en zor, en önemli ismi.
Patatesiniz biraz daha büyük seçin. Benimkiler biraz küçüktü.
Üçünüz de başarılı bir şekilde buraya kadar geldiniz.
Benimki farklı bir şeye kaynatmıştım. O açıdan da Hayriye Mutfağımdan sesimi alıyorsunuzdur mutlaka.
Aday var maalesef. Sadece bir isim ana yemeğe devam edecek.
Küçük patates de böyle arkasından.
Yunus Emre, hoş geldin.
Elinizde bıçağınızla da yapabilirsiniz.
İlk turda lazanya pratiği yatağında parmesan soslu bonfile ve kuşkonmaz yapmışsın.
Biraz oyacaksınız o kadar elinizle.
Neler yaptın ilk turdan sonra?
Bir de arkadaşlar
Biraz destek aldım. Son 5-6 yıldır çıkan bütün yemekleri tekrar üzerinde listeye ekledim.
tavuk sotemden var. Oğluma pilavımdan taze dünden. Bunun yanında da bir ayran çorbası yapacağım. Sağlıklı şeyler paylaşmak istiyorum size. Yani sıcak diye akşama doğru serinliyor biraz. İşte
Evine gittim. Oranın
Yoğurtlu çorba arkadaşlar. Yoğurtlu çorba yapın. Sağlıklı, kış yazın demeyelim. Yoğurtlu çorbamızı yapalım.
Nasıl arkadaşlar oğlum?
Evet arkadaşlar.
Senden benim gibidirler. Benim için öyle kaldılar.
Bunları böyle koyduk.
Gittim yaptım. Sonra eve döndüm oradan çarparak.
Biraz daha çıkartabiliriz.
Sonra buraya geldim direkt. Hadi bakalım. Ne çıktı çapraz Çok yemek çıktı yani.
Hoppa. Hoppa. Hafif ağzımıza atabilirim.
Aklına gelenler var mı?
Tadı müthiş. Dolapta durduğu için Hayriye Mutfağımda.
Şu an normalde heyecandan aklıma gelmiyor anlarsınız ki.
Tadı müthiş. Tavada hemen fırını açmayacağız bu kadar kumpir için.
Öyle insanlar. Aynı zamanda mesleklerinde çok başarılılar. Yani bugün sadece sizlerin heyecanının yanı sıra, sizlerin karşısında olmuş vermiş olduğu heyecanın yanı sıra böyle şeflerle yarışıyor olmanın da vermiş olduğu çok büyük bir heyecan.
Şimdi yağlayacağız arkadaşlar fırçayla.
Umarım güzel geçer. İstediğiniz tabakları size istediğiniz gibi sunarız ve seçim konusunda zorlayabiliriz sizi.
Yani biraz fırçayla yağlayacağız.
Peki arkadaşlarla tanıştın. Kendi şansını nasıl görüyorsun? Kendi şansımı
Böyle bir yağımız vardı, kalmıştı. Böyle yağlayacağız.
görüyorum açıkçası.
Hayriye Mutfağımdan kumpirlerimizi yağlıyoruz.
Biraz da şans var.
Ve bu patatesleri böyle değerlendireceğiz.
Sen de arpa şehriyeli kuzu yapmışsın.
Yağladık. Biraz alta da koyacağız arkadaşlar. Kızaracak bu.
Risotto demiştin.
Ama çok yağlı olmayacak. Çünkü kaşar peyniri de çıkaracağız. Burada kalmış kaşar peynirim de vardı. Bundan da biraz yağ koyacağız. Kaşar hafif yağlı.
Göremedim. Bir de çok heyecan çektim. Sen arkadaşlarla tanıştın.
Şimdi salamımızı keselim.
Bu güzel arkadaşlar. Meslekte olmuş arkadaşlar,
Çorbamızı koyacağız. Unuttum. Buna sıcak su koyacağız. Bekleyecek arkadaşlar. Buğdaya sıcak su koyacağız.
Yani yapabildiğimizin en iyisini yapmaya geldik zaten.
Yıkadık. Kaynamış su koyuyoruz. Böyle bekletiyoruz. Çorbamızın buğdayı Hayriye Mutfağımda. Şimdi kumpirimizle ilgileneceğiz.
Sen
Yani 3 tane patatesimiz kaldı. Bunu nasıl değerlendirebiliriz?
çok Yani böyle sıcak
Soyup bunu salata yapabilirsiniz.
kalmıştı.
Domatesle salatasını yapabiliriz, değil mi? Bunu yapabiliriz Hayriye Mutfağımdan. Artı ses de gelmesin. Çok televizyon sesi geliyor.
Ya onda eksik yanı evde hem videosunu izledim hem de nasıl yapıldığını
Artı kumpir yapabiliriz. Kumpir böyle evimizde salam varsa şöyle bu salamı böyle buradan alıyoruz.
çok yoğunluk gösterdim genelde.
Böyle bir kesiyoruz salamımızı Hayriye Mutfağımdan. Arkadaşlar beni izleyip beğeni ve yorumlar için yine teşekkürler. Yorumlar biraz beğeniler az geliyor.
Yapabilirim, nasıl
Ve elhamdülillah yani artık sonuçların, beğenilerin şeylerini veriyor. YouTube sağ ol. YouTube veriyor.
En hızlı, en
İzlemede rekor var diyor. Beğenilerde arkadaşlar yorumlar, beğeniler az geliyor. İzleme rekor kırıyor. Yani izliyorsak lütfen biraz daha bir evet. Bunun içerisine arkadaşlar ne koyuyoruz? Mutlaka ki kaşar koyuyoruz, salam koyuyoruz, domates koyuyoruz. Yeşil biber sizin tercihinize kalmış bir şey. Yeşil biber tercihinize kalmış bir şey. Hayriye Mutfağımdan. Bu kumpirimizin içerisine böyle bir salamlarımızı koyuyoruz. Ah. Salam, biraz tuz, kaşar. Çok kaşar yağlı, biraz yağlı olduğu için kaşarlarımız biraz daha dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kaşarı rendeliyordum arkadaşlar. Hazır kaşar vardı. Domates koyacağız. Domates koyuyoruz. Böyle kaşarlarımızı koyalım. Domateslerimizi koyacağız. Buradaki kaşarımı değerlendirdim. Sabah kalmıştı. Ve yine biraz kaşar keseceğiz. İçerisindeki kestiğimizin patatesden de hafif koyabilirsiniz. Biraz da patates koyuyoruz. Birazcık daha kaşar alalım. Rendeleyebilirsiniz. Tavayla kapatacağız arkadaşlar bunu. Aynı kendi tavadan aynı boyuttaki tavayla da kapatacağız. Böyle kızaracak. Ve çekim. Ve şimdi çorbayı ocağa koyacağım değerli takipçilerim. Evet. Domatesimizi koyuyoruz. Hafif de tuz koyacağız. Domatesimizi koyacağız. Şöyle. Domateslerimizi koyuyoruz. Domates kaşar olduğu için, salam olduğu için güzel bir tat veriyor. Bu patatesler kalmasın. Bunu kumpir olarak değerlendirmemizde fayda var. Okey. Güzel.
Fabrikada
Şimdi çorbamızı da koyacağız tabi.
gerçekten ustalık
Şimdi çorbamızı hazırlayacağız.
Evet,
Kumpirimiz
bir porsiyon kapları size verdik.
hazır sayılır. Şimdi patateslerle hafif kapatıyoruz ama tuzunu atacağız arkadaşlar. Tuzunu atmazsak olmaz.
Sufle masamızı hazırlayacağız ve tadacağız. Ama şunu öncelikle söylemek isteriz ki erken bitiren kazanmaz. Bizim istediğimiz bu arada. Bizim istediğimiz
Tuzunu atalım lütfen.
tatlı, çikolata vesaire
Evet, tuzunu atalım.
yapan arkadaşımız
Çünkü üzerini tavayla kapatacağız arkadaşlar. Böyle bir patatesini kendi kapağıyla kapatıyoruz.
erken bitirenin hiçbir anlamı yok. İki kez söylüyorum, üstüne basa basa.
Tabii ki de maksimum vermelidir süreyi ama 25 dakika olacak.
Evet,
25 dakika bitmediyse
Domates de koyduk. Maydanoz. Hafif de üzerinden maydanoz koyacağız.
Hiç merak etme, bilmiyorsan arkadaşlar sana yandan sufle verecek.
Şimdi yine yağlıyoruz kumpirlerimizi. Yağlıyoruz Hayriye Mutfağımdan.
Çok sevilen bir
Kaşarımız var. Kaşarımızı biraz daha bol koyalım. Olan kaşarları koyalım. Evet.
Haydi bakalım. 3 tane son bir yarışmacı. Bakalım bu yarışmacılardan final turuna sufle kim gelecek?
Şimdi aygazın üzerine koyacağız arkadaşlar.
Zarfların içerisinde sadece malzemeler var. Anlaşıldı mı? Bu bir test yemeği. MasterChef Türkiye içinde bir test yemeği arkadaşlar. Burada da üçünü de test ediyoruz. En iyi sufleyi yapan arkadaşımızı MasterChef Türkiye yapacağız. Yani şeflerin testi burada da devam ediyor.
Maydanozumuzu unuttuk arkadaşlar. Bu böyle kızaracak. Altı kızaracak böyle. Maydanozumuzu unuttuk.
Ve maydanoz koymayacağız çünkü biraz unuttuk maydanozumuzu. Böyle Hayriye Mutfağımdan hep birlikte sizinle. Bu kızaracak, ben çorbalığımı hazırlayacağım arkadaşlar. Okey. Tamam. Düşme sakın. Bismillah. Evet. Sadece beni görüyorsunuz ve beni sadece görmenizi değil. Çekinme lütfen. Çekinme, dikkat edin ve beğeni ve yorumu Hayriye Mutfağımdan esirgemeyelim. Evet, böyle. Yani bu fırında da, fırından başka ocağın üzerinde de olabiliyor arkadaşlar. Kaşarımızı, salamımızı koyduk.
Evet arkadaşlar, burada süreye çok dikkat ediyorsunuz. En başta söylediğimiz gibi.
Böyle tavada ve istediğiniz şeyde de yapabilirsiniz. Şimdi fırında yapsaydım arkadaşlar, fırında bunda yapacaktım kumpirimi. Bunda da yapabiliyorum. Güveç gibi böyle patatesleri yerleştiriyorum Hayriye Mutfağında. Şimdi mutlaka ki görebiliyorsunuz değil mi? Böyle kızaracak. Evet.
Arkadaşlar bu yemeğin bir sıralaması var. Bu sıralamayı iyi yapmanız gerekiyor.
Bu böyle kızaracak arkadaşlar.
Her ürün hassas olarak kullanılır.
Böyle kızaracak.
Burada.
Tavayı kapattım.
Hiçbir şey bakın tam bir zamanlama yemeği. Yani tereyağının, kruvasanın, mısırları,
Şimdi buğdaylı çorbayı böyle kaynar suya koymamız böyle sarı suyu çıkıyor arkadaşlar. Sarı suyu çıkıyor böyle tertemiz. Sadece şeyle yıkamamız olmuyor. Evet. Hem yumuşuyor Hayriye Mutfağında. Hem yumuşuyor değerli takipçilerim. Hem de sarı suyu çıkıyor.
Şeker size acaba nerede var? Şeker ve yağı nerede kullanırız? Bunları bilmeniz gerekiyor.
Lütfen oğlum ya. Geliyorum. Abi.
Evet. Çünkü az böyle ne bileyim küçük kebap tarzı şeyler. Düşünülen bir şeyler olur diye düşünmüştüm de.
Biber seviyorsanız, çok az acılı seviyorsanız biraz kumpirinizin üzerine biber de dökebilirsiniz.
Görüyorum.
Kaşarlı ve salamlı. Kaşarınız yoksa salamla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çorbamızı halledeceğiz.
Lazanya geliyor. Burası çok önemli. Komple bak bütün yarışmacıları biraz şöyle getiriyorum. Bu yarışmanın sonunda çalışmadan aslında gönüllü bir adım atacak ve bütün katıldığı yemeklerde yapacak ve anlatabiliyor muyum? Haydi bakalım. Az önce de söyledim.
Ters çeviriyoruz arkadaşlar kumpirlerimizi. Altını tutun.
Gerçekten heyecanlıyım diye söylüyorum. Çok iyi düşünmüyorum daha tahmin yani. Bekleyenlerden bir insanı kendine benzetmiştim zaten. Belki birkaç da olabilir mi? Öyle bir şey. Gerçekten çok büyük bir beklentileri olan bir mücadele çünkü. İnşallah kaybediyorum ama sizin adına inanılmaz güzel ya. Siz tabii ki katılımcımız çok çok
Evet. Oldu arkadaşlar. Siz isterseniz fırında yapabilirsiniz. Böyle bir kumpir. Şimdi maydanoz.
Şimdi maydanoz çiğ de koyabilirsiniz. Üstüne de maydanoz koyuyorsunuz. İsterseniz tuz, çok az zeytinyağı, yağ koyduk zaten. Böyle bir kumpir. Evet, arka kamerayı da çekeceğim arkadaşlar. Şimdi çorbamı hazırlayıp nefis oldu. Arkadaşlar şu kumpirimizi sizinle şöyle bir tabağa alalım. Kameram düştü ve kapanmadı kamera. Şöyle bir kumpirimizi alalım bunun içerisinden tavanın. Bu biraz tavada yapmak zor. Siz deneyin ama herkes böyle yapamaz, zor yapar. Böyle kumpir yaptım tavada. Siz isterseniz fırında yapın arkadaşlar. Benim 2-3 tane patatesim var. Bunu kumpir yaptım. Tavada yaptım. Tavada yapmak için de biraz daha bunları çok yapıp da tecrübeli olmak gerekiyor. Çok dağılmaması için Hayriye Mutfağımdan. Bir de ön kamera çekeceğim.
Evet, böyle bir 3 tane kalan patatesimi Hayriye Mutfağım'dan size böyle bir kumpir yaptım tavada. Bunu fırında da yapabilirsiniz ve çiğ de koyabilirsiniz ve önceden de koyabilirsiniz maydanozu. İsterseniz kaşar da var, limon da sıkabilir, öyle yiyebilirsiniz. İçerisinde salam var. Hayriye Mutfağım'dan şimdilik sadece bir çorbamı yaptıktan sonra sıcak ayran çorbası yapacağım. Onu normal hafif soğuklukta içiyoruz, ılık. Ve 3 patatesimin kalmasını değerlendirdim sizinle Hayriye Mutfağım'dan. Biraz uzun oldu, çok kısa değil. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve Hayriye Mutfağımı izlemeyi nereden olursa farklı ülkelerden hoşça kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ve yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım Hayriye Mutfağım. Ve bir kumpir patatesimin kalan patateslerimi değerlendirdim ve fırında da farklı oluyor. Açmasını gösterdim, paylaştım ve hoşça kalın diyorum Hayriye Mutfağım'dan. Bir de bir tane de arka kameradan alacağım arkadaşlar. Sarı, sapsarı, çok güzel patates. Yalnız kızartmadan değil haşlamadan yapıyoruz Hayriye Mutfağım'dan. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun, unutmayalım. Haşlamalı patatesden yapılıyor kumpir. Kızartmadan yapılmaz arkadaşlar. Dağılır. Hoşça kalın. Fırında da daha güzel oluyor. Ve yapa yapa çok tecrübeli olan tavada yapabilir ve ilk yapan yapamaz. Onu da hatırlatmak istiyorum. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Deneyin ve yapmak isterseniz afiyetle yiyin. Her şey gönlünüzce olsun ve çorbayla hafif beslenmek istiyoruz. Ve dünkü yemeğimden de pilavımdan oğluma, diğer yemekten de kaldı. Ve biraz daha hafif beslenmeyi, meyve suyu veya yoğurt, çay. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Evimize huzur, bereket, dertli kullarına deva, hastalara şifa, borçlu kullarına kolaylık, zordaki olanlara ya Rabbi. Herkese huzurlu, savaşsız, barış bir dünya olmasını dileğiyle Hayriye Mutfağımda. Hoşça kalın.